Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün oynayacağımız oyunda Roblox'ta Roblox'ta hangi oyunu oynuyorduk unuttum ama sellerle ilgili. Of arkadaşlar, burada muhteşem kıyafetler varmış bu arada.
Enes adam benim çok yanlış bir yere yemedi diyor. <laughs>
Rüzgar, video böyle şeyler söyleme.
Enes ama gerçekten.
Tamam neyse. Arkadaşlar oyun e, Rüzgar'ın anlattığı göre söyleyeyimiz. Yüksek tepelere çıkıyoruz.
Ama ondan çığırıyor.
Ee, evet binalar kırılabiliyormuş.
Hayır adam gitti.
Ama biz şanslıysak o kırılmayan binalara çıkabiliyor musunuz? En üstte kalıyor musunuz? Evet arkadaşlar, video, videoyu komik ve heyecanlı yapması için kardeşimi aldım.
Adını yazmayacaksın. Bunu biliyorum ben. Diye çataya çıkacağım.
E C Y iki K.
Diye çataya çık.
Ben yukarıdayım zaten.
Dur.
Aa, canım gitti.
Merdivene çıkmalıyım.
Canım gitti.
Tornado gelecek. Yani hani su fırtınası var ya böyle buf. O gelecek. En yukarı çık.
Hadi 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 hadi.
Evin arkasında. Bak.
Find o, find o, find o.
Enes.
Sen bu değil misin?
Ben ölmeyeceğim. Siz öleceksiniz.
Neye gittin? Anam.
Siz öldünüz.
Aa, canım gitti.
Sesin öldünüz.
Bana birisi sıktı.
Sıtmadı. Aha. Yılıyor mu? Yapacağın işiydi.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim kesme.
Ölmem ki ben. Ölmem. Allah belanı versin.
Kardeşime bir yıldırım çarpmış arkadaşlar.
Enes ayağım yamulmuştu.
Oha, ev yıkılıyor. Bismillah. Ay bugün de hava ne kadar güzel. Beton yağıyor, duvar yağıyor.
Allah geliyor Enes.
Hava çok güzel, duvar yağıyor.
Ha, uf.
Stresimi atmam lazım.
Ha, uf.
Rüzgar, YouTube beni çok stres hareketiydi. Biraz stres çarkı çevireyim.
Enes ben cama vuruyorum. Camı soymaya çalışıyorum. Enes camı soydum.
Oha, buralar fazla yıkılmaz.
Uçtum.
Kaçmam lazım. Buralar fazla yıkılmış arkadaşlar. Biz şöyle kenarda bir yere geçelim. Hayatta kalacağım oğlum. Beni kimse yenemez. Lan lan.
Enes ben çok saçma bir şey oldu.
Bak kayıt uzuyor sizin yüzünüzden.
Enes ben her şeyi giydim.
Arkadaşlar soyun bitsin de geleyim. Fazla uzatmayalım.
Enes ben oyunda her şeyi giyiyorum.
Arkadaşlar evet. Geri geldik ve birinci olduk arkadaşlar. Evet kazandık oyunu. Ee, burada
Enes benim suratıma hiç bakma.
çok merak ediyorum suratında ne var? Neredesin?
Gelme.
Arkadaşlar kardeşim. Rüzgar korkma kardeşim, gülmeyeceğim.
Neredesin?
Bak bana arkandayım.
<laughs>
Meyve getirdim size.
Meyve mi?
Lan videoda yine mi yemek?
Enes. Güzel değil buldu. Ben bu maçı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar Deniz Fener'ine çıkıyoruz.
Oğlum Enes. Tamam ben de buraya.
Kesin Deniz Fener'e yıkılacak var ya.
Hayır oğlum çok iyi.
Bence yıkılıyor arkadaşlar.
Oğlum. Dur dur.
Bu arada Özgür yarışma yapıyoruz. En çok maç kazananla videonun sonunda ödül var.
Enes.
Bana ne? Ben bir maçımı aldım. Umurumda değil. Arkadaşlar şu anda hile yapıyorum gibi gelebiliyor ama hile yapmıyorum.
Fener. Fener bilmeyin. Yanarsınız.
Aa canım niye gidiyor? Lan lan lan.
Hmm.
Asit yağmıyor.
Ya çeterim. Ölmeyin.
Asit,
Eve mi değilseydi?
asit yağmur yağıyor arkadaşlar. Bir
Oha! <laughs> Enes ev çığıldı. Ev, ev çığıldıysa bizi ne yapar? Sen ne? Nasıl öldüm?
bu konu üstünde konuşmak istemiyorum. Ne oldum lan ben? Ben de boynuzlu gözlüklüyüm. Adam oldum. Arkadaşlar şöyle havalı bir kıyafet yapıp oyunun bitmesini bekleyelim. Şöyle.
Ben öldüm. Ama popom da düz.
Havalı kıyafet. Rüzgar ne diyorsun ya?
Ama gerçekten sen için olmuyor.
Rüzgar mal mal şeyler. Rüzgar videoda mal mal şeyler deme lütfen. Arkadaşlar şöyle kulaklığımızı da taktık. Biz tıpkıs tıpkıs bir YouTuber'ız. Tıpkıs tıpkıs tıpkıs. Arkadaşlar bu arada bir tane kod yazacağım. Siz zaten bu kodu biliyorsunuzdur. Bir tane videoda göstermiştim. Söyle. Nasıldı lan? Söyle miydi? E Dan C. Hmm. Yapacağım bunu arkadaşlar. İnat ettim.
Olmaz diyor. Herkes diyor. Oha Osman'sın. Evet olsun.
Evet ben de partinin yıldızıyım.
Evet olsun.
Partinin yıldızı olduk arkadaşlar.
Evet senin.
Çekilin ulan. Sezlokları kap.
Oha.
Sezlokları kapmayın.
Oha.
Hayır, sörf tatlısı almalıyım hemen. Aa, indiğime girmiş sörf tatlıları. Su, hangisi seçsem?
Evet sen yukarı çık.
Mavi olanıyla kaybolurum. Kırmızı olanı fazla. Kırmızı olanı köpek balıklarını çağırır. Ee, sarı olanı e, sarı olanını seçelim. Gel buraya.
Sen
Aldım. Dükkancı abi. Dükkancı abi.
Oha.
Oğlum. Tornado geliyor.
Tornado bizi yer.
Ben kaçıyorum.
Ben ağaçları çaçıyorum.
Ben de. Binaya girme oğlum. Bina seni çökerti.
Ben ağaçları çaçıyorum.
Rüzgar.
Enes. Oğlum sustu.
Orası da mı var lan? Sen düşmedin mi?
Düştüm. Ama iyice neydi?
Ne oldu ona?
İyice Oğlum lazer vurdu.
Neyse bu beni hiç ilgilendirmez.
Ben de sen de oynayayım. Çünkü
Arkadaşlar bu beni hiç ilgilendirmez. Ben havuz partisinde. Ben havuz partisindeyim. Buraya keşke müzik koyabilsem.
şimdi bir yıldırım çarpacak.
Sezoncu abi parayı vermedim, bir şey olur mu? Hmm. Hava cidden çok güzel ya. Kasırgalı böyle bulutlu. Bir seri bir seri arkadaşlar. Sonra kazanca geliyor. Yapma. Rüzgar. Videodayız. Evet arkadaşlar videodayız. Rüzgar ne yap? Ne diyorsun ya?
Havuz partisine der misiniz?
Arkadaşlar şimdi ben bir şey bulmam lazım. O şeyi oyun oynarken nasıl bulacağım? Sihirli bir kartım vardı benim arkadaşlar. Onu bulmak istiyorum.
Oğlum sen ne diyorsun?
Çünkü ben bir tane TikTok çekmiştim arkadaşlar. Bu arada TikTok hesabımda Enes Marmara arkadaşlar. Enes Marmara TikTok'ta Enes Marmara yatıp gidebilirsiniz.
Allah belanı ver. Yukarı çıkın.
İki tane sihir videosu çektim arkadaşlar TikTok'ta. Bir tane tabutçu esler dınınınını. Öyle arkadaşlar. Sihir sihir kartı bulup geliyor.
Gelemedim, geliyor. Evet arkadaşlar, hem hayatta kalıp hem bunu yapmayı başardık. Size şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Arkasında bir kağıt var.
Ne kartı oğlum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kart falan yok. Ve bunun sırrını TikTok hesabımızda eğer çok fazla takip edirsek yüz takipçide ve kanalımıza çok abone olunduğunda falan e, bu numaranın sırrını öğreteceğim arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Olmadı. Arkadaşlar gösteriyorum. Durun. Olmuyor. Ah. Yapamadım arkadaşlar. Ah. Olmuyor arkadaşlar. Normalde oluyordu. Yapacağım. Ah. Aha oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sihir numarasını da gösterdik. Videoyu on dakika yapacağım. Bir sihir numarası daha göstereyim o zaman. Şöyle hemen hızlıca. Şöyle. Sihir kartlarımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu kartlar biraz zor. Yani arkadaşlar anlayacağınız zor bunlar.
Enes benim çapam elmas. Bir de.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir kartımız var.
Aha aslan.
Bu kartı gördüğünüz gibi dört.
Aslan merkez.
Ama şöyle yaptığımızda bu beş oluyor arkadaşlar.
Oha oha.
Evet.
Her şey oğlum.
Ama eğer şu önüne iki kere tıklarsak
Her şey. Çal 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 çal. Abi bize şundan versene.
bu
İki tane.
düz beş, düz dört olarak çıkıyor arkadaşlar.
Enes hadi çabuk.
Neyse bu numarasını da öğreteceğim arkadaşlar.
Abi şu üstünden versene.
Ee, TikTok'uma bakabilirsiniz. Enes Marmara.
Tane.
Neyse kapısımıza da geçelim. Video beğenmeyi, kanalımıza bildirimleri açmayı unutmazsınız. Ve çok çok önemli arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Enes çok.
Güzel bay bay.
Bay bay. Sus sus.
Anam.
Oğlum biz